Kombi bakımında bu bacayı yıkayıp yağlamamız gerekiyor. Bu yapılmadıysa kombi bakımı eksik yapılmıştır. Kombinin arkasında genleşme tankı var. Genleşme tankına hava basmamız gerekiyor. Hava basmazsak zaten kombi bakımının yarısını yapmamışız demektir. Genleşme tankına hava basmamız gerekiyor. Çünkü bunlarda e, fan kirli olduğu için bu parçaya baca hatası verdirir. Kombi arızaya geçer. Ya da çok kirli olduğu zaman e, fan e, balanslı döneceği için rulmanı dağıtabilir. Burada lastik takozlar var, bunları dağıtabilir. O yüzden fanın yıkanması lazım. Genleşme tankına hava basarız. Çünkü bu arkada gördüğünüz gibi spiralle direkt pompaya bağlı. Pompaya takviye yapar, petekler daha iyi ısıtır. Bir görevi de suyla dönen aksamı kombi ısındığında içindeki sıcaklık artacağı için suyla dönen aksamın daha rahat kasılmadan çalışmasıdır. O yüzden kombi bakımında fanın yıkanıp yağlanması, genleşme tankına da hava basılması gerekir.